Aksiyon filmlerini aratmayan bir çeviri macerasının 3 Türk kahramanıyla 5'te 1K'ya devam edelim istiyorum. Da Vinci Şifresi, Kayıp Sembol gibi kitaplarıyla satış rekorları kıran yazar Dan Brown'un yeni kitabı Cehennem 14 Mayıs'ta yayınlanıyor. Birinci baskısı 4 milyon kopya olarak belirlenen romanın diğer dillere çevirisi için büyük bir gizlilikte çalışıldığını anlıyoruz. İngiltere ve İtalya'da iki ayrı ve özel güvenlikli ofiste 12 ülkeden seçilen çevirmenler 45 gün boyunca ailelerine dahi nereye gittiklerini söylemeden Dan Brown'un yeni kitabını çevirmek için uğraş vermişler. Altın Kitaplar Yayın Evi'nden 3 Türk de Londra'da bu ofislerden birine gitmiş ve kilitli özel odalarda tutulan kitabın çevirilerini yapmış. Kitap 14 Mayıs'ta Amerika ile aynı anda Türkiye, Hollanda, İsveç, Danimarka, Norveç, İtalya, Almanya, Brezilya gibi ülkelerde yayınlanacak. Ve en doğudaki ülke Türkiye olduğu için saat farkıyla kitap dünyada ilk olarak Türkiye'de piyasaya çıkacak. Türkçe'ye çeviren çevirmen Petek Demir, kardeşi yine çevirmen İpek Demir ve editörleri Hülya Şat şu anda İstanbul stüdyomuzda. 45 gün boyunca üstünde çalıştıkları gizli görevlerinde başarıyla halledip döndüler sanırım. Hoş geldiniz programımıza. Siz bir çevirmen olarak hayatınızda böyle bir kitap çevirisi yapacağınızı düşünür müydünüz? Aklınızın ucundan geçer miydi? Bir de sizden dinleyelim. İpek Hanım, sizle başlayalım isterseniz.
Geçmez de herhalde. Ablam çok alışık. O daha önce Dan Brown'un bütün kitaplarını çevirdi. O alışık ama benim için sürpriz oldu. İkimizi birden çağırdıklarında oldukça büyük bir sürpriz oldu benim için hatta. Ben o sırada evlilik hazırlıkları da yapıyordum. Düğünümü ertelemek zorunda kaldım bu <laughs> çeviri için. Ama güzel bir <laughs> maceraydı bizim için.
Evet, Petek Hanım'a sorayım. Nedir macera? Biraz anlatır mısınız? Bu mekanları görüyoruz, fotoğraflar var. <laughs> Nasıl bir ortamda bulundunuz? Neler yaşandı?
Gördüğünüz mekan Transworld'ün bizim için ayırdığı özel bir kat. Bizim için özel olarak yapılmış. Pasaportlarımızı teslim ediyorduk binaya girmeden önce. Bize birer manyetik kart veriliyordu, üzerinde isimlerimizin yazıldığı. O kartla içeriye girebiliyorduk. Daha sonra birkaç kapıdan daha geçip ondan sonra çalışma mekanına giriyorduk. Başımızda çok profesyonel korumalar vardı. Bu korumalar bir kasanın anahtarını da yanlarında bulunduruyorlardı. Bize verilecek nüshalar o kasaların içindeydi. Ve her ülkenin, her çevirmenin nüshası ayrıydı. Numaralandırılmıştı.
Bunları alıyorduk. Hiç dışarıya bir yere çıkartmadan çalışma odasına, odada yine korumalar oluyordu başımızda. Onların gözetiminde çeviriyi yapıp odayı terk ederken yeniden kasaya teslim ediyorduk ve kasa yeniden kilitleniyordu. Hiçbir yere çıkmıyordu. Çalıştığımız bilgisayarlardan internete bağlanılmıyordu hiçbir şekilde. İçeriye elektronik bir cihaz sokamıyorduk. Kamera, telefon, hiçbir özel eşyamızı sokamıyorduk. Ve bize çok sıkı tembihlendi, hiç kimseye söylemeyin diye. Ben de bir arkadaşımdan oldum. Londra'da yaşıyordu o da. Neredesin, ne yapıyorsun? Çok sordu, söylemediğim için bir arkadaşımı kaybettim.
<laughs> Hülya Hanım'a sorayım. Hülya Hanım, bunlar normal mi? Bir yandan kitap endüstrisinin geldiği noktayı da bizlere gösteriyor sanırım. Bir anda dünyanın farklı yerlerinde 4 milyon baskı farklı dillerde yapmak için çok büyük bir organizasyon gerekiyor sanırım. Kolay da bir iş değil. Yani hem gizliliğini koruyacaksınız. Çünkü okurlar da merak ediyorlar. Bir internete düşse zaten bitti gitti yani. Hani İngilizcesi düşsün, bütün ülkelere gidip anında çevrilip korsan paylaşıma geçilebilir. Şimdi bu lisans meselesini ben çok önemsiyorum. Çünkü korsanın alıp başını gittiği bir yerde hakların korunması ve bu hakları farklı dillerde bile yayınlarken bu kadar sıkı muhafaza etmek çok önemli herhalde. Bu operasyonun eşi benzeri var mıydı dünyada? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Merak ediyorum.
Daha önce zannederim Rowling'in kitaplarında da böyle bir şeye başvurmuş ama bizim yaşadığımız bir ilk bizim açımızdan. Ben mantıklı da buluyorum aslında. Biraz lansman açısından önemli belki kitabında. Zannederim bu yola bu yüzden başvuruldu daha çok. Yani korsan bütün dünyanın başının belası.
Peki siz okudunuz mu kitabı?
Kitabı tabii ki <laughs> editörlüğünü yaptım ben orada. İpek ve Petek benden önce gittiler.
Özür dilerim, evet. Evet.
Ben de arkalarından 2-3 hafta sonra gittim. Orada beraber onlarla birlikte çalıştım. Kitabı 5 Nisan'da bütünüyle bitirdik. Onlar benden birkaç gün önce bitirdiler. Ben de 5 Nisan'da bitirdim. Beraberimde Flash'la birlikte Türkiye'ye döndüm. Tabii açabilmem için de Flash'ın bütün şifresi filan da mail yoluyla geldi. Bana da verilmedi açıkçası. Bu kadar gizli bir şey, koruma altındaydı her şey.
Yani kitap şu anda baskıya girdi mi? Siz kaç tane kitapla çıkmayı düşünüyorsunuz Türkiye pazarına Türkçe'de?
Türkçe'de 100 bin öyle görünüyor. Şu an evet baskıda. Her şey halledildi. Yani baskı, evet, evet.
Evet, 100 binli.
Petek Hanım, peki ne oluyor kitapta, anlatır mısınız bize? Ha, biz bize konuşuyoruz şimdi yani, tamam, madem bu kadar gizli ben çok saygı duyuyorum, hani karşılıklı aramızda kalacak, söz vereyim ben.
Tabii. <laughs> Çok gizli, maalesef anlatamıyoruz 14 Mayıs'a kadar. Siz de beklemek zorundasınız. Ama şu ana kadar yazdığı
Ama genel olarak en azından bir hikayeden bahsetmiyor musunuz? Hani ondan da mı bahsedilmiyor? Hani nerede geçiyor olaylar?
kitabın giriş bölümünden bahsedebilirim. Giriş ve birinci bölümünü yayınladık zaten bütün dünyayla birlikte. Bu kitabı yazarken Dante'den, özellikle de Dante'nin Cehenneminden çok etkilenmiş. Kitapta bir Dante havası, bir ilahi komedya havası var. Mekan olarak yine İtalya. İtalya'da geçtiğini söyleyebilirim. Ama bu kitap bütün okuyucuları en çok heyecanlandıracak kitap olacak. Onun sözünü veriyorum size şimdiden.
İpek Hanım'a sorayım. İpek Hanım, siz diğer kitaplarını okumuş muydunuz Dan Brown'un? Çünkü genelde bir şehirde geçiyor ve o şehirde şehrin bir anlamda büyük de bir tanıtımı, promosyonu da oluyor. Yine İtalya'da bir şehirde mi geçiyor olaylar?
<laughs> Ben de pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim. İtalya'da geçiyor, evet.
İçinde mi? <laughs> Peki. Ha, bu da zor oluyor. Peki böyle şey gibi. Hülya Hanım, evet Hülya Hanım, siz nasıl buldunuz kitabı diğer kitaplarıyla kıyasladığınızda?
Buyurun.
Çünkü sadece bir kitap yazmıyor artık Dan Brown. Bir kitap yazıyor, onun filmi çekiliyor, farklı dillere çevriliyor. Hatta farklı dizisi oluyor. Değil mi? Bambaşka bir kültürel bir şeyden bahsediyoruz, fenomenden bahsediyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Kitabı nasıl buldunuz? Diğerlerinden farklı mı? Film anlaşması yapıldı mı mesela?
Bunun film anlaşmasının yapılıp yapılmadığını bilmiyorum ama bence Dan Brown dünya turizm ekonomisine ciddi katkılar sağlayan bir yazar. Zaten Dan Brown'un kitapları, romanları daha çok entelektüel tabanı olan insanlara da seslenen romanlar. Bu anlamda son romanı da öyle diyebiliriz. Bana göre ciddi ciddi, çok ciddi bir çalışma da sürdürdüğümüz için bu son romanı diğerlerinden çok farklı bomba etkisi yaratacak bir çalışma. Öyle söyleyeyim. Herkes çok mutlu olacak.
Evet. Peki hiç İstanbul'a gelmiş mi Dan? Dan Brown geldi mi hatırlamıyorum ben İstanbul'a. Ben ne zaman bir Dan Brown kitabını okusam ya diyorum keşke diyorum yani Dan Brown bir de bir İstanbul üzerine bir kitap yazsa.
Daha önce
Bundan iyi reklam mı olur? Çünkü hatırlarsanız bilmiyorum Hülya Hanım, İpek Hanım ve Petek Hanım da bilir. Bir dönem mesela bu Mısır'da turistlere yönelik bir saldırı olmuştu. Ardından Mısır turizminin kalkınması için bir dönem bir dünya edebiyatına böyle bir Mısır piramitler kitapları, Firavun kitapları girmişti ve sonra anlamıştık ki bu bayağı aslında bir projenin ürünü, yani Mısır'ın imajını düzeltme projesinin bir ürünü. Böyle bir projesi oldu mu Dan Brown'un? Hiç İstanbul konusunu konuştunuz mu kendisiyle?
Yani daha önce bizim 50. yılımızda Dan Brown'u biz davet etmiştik. O sıra İtalya'daydı ve bizim davetimizi kabul edip geldi Altın Kitapların 50. yılında. Ve burada birkaç gününü burada İstanbul'da geçirdi. Çok da ciddi iyi ilişkilerimiz var. Gerek kendisiyle gerek ajansıyla. Bu anlamda İstanbul'u biliyor. Keşke öyle bir şey yapsaydı. Hepimizin ciddi mutluluk olurdu bu. Yayın evi açısından da, Türkiye açısından da. Türkiye için de turistik bir şey, ne diyelim, fayda olurdu o anlamda. İnşallah öyle bir şey yapar bir gün. Öyle söyleyeyim.
Bir ikna edemediniz mi yani Dan Brown'u?
O da koca Dan Brown, ne diyeyim. <laughs> Yani umarım yapar bir gün.
Neyse artık bir dahakine diyelim. Peki.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Biz de merakla bekliyoruz. Şimdi ben de tabii sizi zorlamak istemiyorum. Çünkü ben zorluyorum, siz söylemiyorsunuz. Biraz böyle karşılıklı bir şey söylemeden bir söyleşi yapıyor gibi oluyoruz. En iyisi kitap çıksın, ben de okuyayım. Üzerine belki daha net konuşuruz, daha net yorumlar yaparız. Çok teşekkür ederim bu çeviri maceranızı bizlerle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler,